İşte böyle baba. Sen biliyor muydun Mehmet Ağa'nın geleceğini?
Ee, yok oğlum, duymadıydım. Yalnız bu geliş iyi değil.
Niye?
Mehmet Ağa'nın işleri Antalya'da. Kurulu düzeni var. Durup dururken Mardin'e dönmez o. Hele ki kardeşi hapisteyken. İntikam peşinde koşacak belli.
Öyleyse bir görüşelim Mehmet Ağa'yla. Madem derdi benle, bir dinleyelim.
Sen karışma istersen oğlum. Mehmet Ağa'nın ne zaman ne yapacağı belli olmaz.
Nasıl karışmayayım baba? İnsanları bile bile bir kavganın ortasına atıyor. Nasıl göz yumayım buna? Yarın ben de sizinle geliyorum. Anneme de söyle, istese de istemese de o uçağa bir daha binecek.
Peki oğlum, söylerim.
Anne. Dilan bu gece de bizde kalacak.
İyi madem kalsın bakalım. Ya niye gelmiyor ki bu kız eve? Biz el miyiz?
Olur mu öyle şey anne? Çekiniyor demek ki.
Benden? Ben ne etmişim ki ona?
Nurhan, senden değil anne. Babamdan. Dur bakalım, acele etme. Birkaç gün geçsin her şey düzelir.
İyi madem yavrum. E haydi ver de bir sesini duyayım onun da.
İçeride ders çalışıyor. Arattırayım mı seni?
İyi kızım tamam aramasın. Yarın konuşuruz nasıl olsa.
Öpüyorum.
Ben de seni yavrum. Haydi güle güle.
Ee, gelmiyor muymuş Dilan Hanım? Ne dedi Sıla?
Bu akşam da ablasında kalacakmış. Ya Celil yabancı yer değil ki ablasının evi. Ses çıkarma bırak.
Ses çıkarma değil mi? Ya gece yarısı çekti gitti, ablası karakollardan toplayıp getirdi. Ses çıkarma dediğim sustuk. E şimdi eve gelmiyor diyorsun ki ses çıkarma, yine sustuk. Ya sonunda benim tepemi attıracaksınız ha. Benim tepemi attıracaksınız Bedar. Şunu unutma, kızını dövmeyen dizini döver, tamam mı?
Ya Celil hele bir dur celallenme. Yabancı yer değil ki ablasının evi. Hem onun halinden Sıla mı daha iyi anlar sen mi daha iyi anlarsın Allah Allah.
He, hele o eve bir gelsin, onun halinden nasıl anlarım gösteririm ben ona.
İyi Celil ah konuş. Konuş da kız gitsin bir daha da gelmesin eve. Tövbe tövbe.
Ya tepemi attıracaksınız sonunda benim ha. Tepemi attıracaksınız. Zaten sen şımartıyorsun bunu.
Ya inanamazsın. Yüzüme bile bakmadı doğru dürüst.
Sanki benim yüzümden yakaladı polis onları. Dedim tabii kızım, demez miyim? Ama dinlemedi ki. Yolun ortasında bırakıp gitti öyle.
Bilmiyorum. Sanmıyorum. Hiç konuşmayabiliriz bundan sonra.
Yüzüme bakmadı diyorum sana, daha ne diyeyim? Neyse, bekleyip göreceğiz artık. Tamam, sağ ol. Yarın konuşuruz yine. Hoşça kal.
Girebilir miyim? Ne oluyor? Bir sorun var.
Kavga ettik.
Olur bazen. Onu seviyor musun?
Evet.
O seni seviyor mu?
Bilmem.
Bilirsin bence. Yani kavga etseniz de bilirsin.
Siz de kavga ediyor musunuz?
Bazen. Ama ben onu her zaman çok seviyorum. O da beni. Nasıl bildiğimi merak ediyorsun. Hissediyorum. Onu gördüğümde içimde bir şeyler hareketleniyor. Kalbim çarpıyor. Onun da gözleri parlıyor. Onun bana Sıla demesi herkesten farklı. Kimse bana onun gibi Sıla diyemez. Sesi farklı, duygusu farklı, her şey farklı. Sevmek böyle bir şey işte. Eğer sen de içinde böyle şeyler hissediyorsan,
Evet. Öyle bir şey işte.
o zaman kavgayı, tartışmayı unut. Ya da unutma. Çünkü bunlar da birisini sevmenin parçası. İnsan en çok kimi severse onu daha çok üzer. Hayat böyle işte. Böyle zamanlarda en iyisi düşünmemektir.
Nasıl olacak ki o?
Ben bir yolunu biliyorum. Gel göstereyim.
Nereye?
Buraya nasihat dinlemeye gelmedik. Yusuf'u ver, gidelim.
Ağa olsam da, olmasam da senin gücün Yusuf'u almaya yetmez. Tut ki verdim diyelim. Ne olacak? Yusuf'u öldüreceksin. Senin ailenden ölenler geri mi gelecek o zaman?
Afiyet olsun.
Hiç öyle bakma, sana da ayırdık.
Biraz daha yersem patlayacağım. Ama oturursam yerim. O yüzden kalkıyorum. Çok sağ ol abla. Ama bunu yılda bir yapalım. Hatta on yılda bir. Yoksa fena olacak.
Daha iki saat önce perişan durumdaydı. Sihirli değneğin mi var senin?
Evet. Sihirli değneğim sensin. Dilan'a seni anlattım. Bakışını, gülüşünü, kalbimin nasıl çarptığını.
Demek ki bir işe yaramışım.
Evet.
Sen de boşuna üzüldün. Gayet iyi bir ilişkiniz var Dilan'la.
Buna yetkili merci karar verecek.
Kimmiş o yetkili merci?
Zeynep.
Zeynep mi? Ha.
Keşke bana da söyleseydin arayacağını. Ayıp oldu.
Sen de mi aradın?
Hı hı.
Ee, ne konuştunuz?
E'si yüz yüze oturup konuşacağız. Ama sana detaylı anlattıysa söyle, boşu boşuna vaktini almayayım.
Seni öyle görünce tedirgin oldum. O yüzden aradım Zeynep'i, yardım olur diye.
İyi yapmışsın. Anladım. Ama keşke bana da söyleseydin.
Söz. Bir dahaki sefere sana bırakacağım bütün işi. Benim sihirli değneğim de sensin. Bir bakışıyla insanı heyecanlandıran, hasta yatarken bile sesini duyuran, bir dokunuşuyla hayata döndüren, çok seven, çok sevilen. Dünyada bir tek bende olan sihirli değnek.